Merhaba.
Merhaba. Gerçekten o kadar uzun zaman oldu ki resmen bir ayı geçti sanırım YouTube çekemeyeli. Telefonumun durumunu biliyorsunuz. Ondan dolayı çekememiştim. Suya girdi falan bir şeyler. Kore'de yanlış tamir etmişlerdi. Ondan dolayı bozuldu falan filan neyse. Şimdi yeni telefonumla tekrardan beraber böyle YouTube çekmeye başladık. Biz şimdi Goblin dizisini biliyorsunuz. Goblin dizisinin çekildiği bu ünlü Gangneung şehrine geldik. Buradan da ben bu şehri tanıtmak için böyle bir işbirliği aldım. Gezi işbirliği. Tabii ki de bu geziyi İkyoncuğumla beraber yapmak istedim. O yüzden bugün buradayız. Hem beraber gezeceğiz böyle hem çalışacağız. Hazırda böyle gezip çalışırken bu şekilde böyle vlog alayım dedim. O zaman gezmeye başlayalım güzel insanlar.
Gezelim.
Gezelim, 놀자. Benim eriği ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Ben eriği çok seviyorum diye geçen böyle 2 kilo 3 kilo erik almış. Kore'de yeşil erik olmadığı için böyle kırmızı erik var. Bu eriklerden almış. Yol boyunca ye diye böyle canım benim düşünceli kuzum aldı yanıma. Şimdi geldik. Beraber restorana giriş yapacağız.
Geldik.
Geldik. Evet.
Şiyor.
Gidelim.
거 같아.
Evet, şimdi yemeklerimiz geldi. Kim 아니야 이거?
어, 미역은 해초야.
Yosun değil mi yosun? Yosun.
네, 요순데
Yosun değil. Ha, ben bunu yosun sandım da yosun değilmiş bu.
열어줄까?
Bu ne? Balık.
자기야, 김 나오는 거 한번 찍어.
Evet. Cacan.
김 안 나오네.
<laughs> Böyle küçük burada bir yumurta var. Acıktın mı bebeğim?
추가 직진.
Hadi ye, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<laughs> En çok 제일 좋아하는 거 뭐야? En çok neyi seviyorsun burada? Göster oraya aşkım.
제육볶음?
Onu mu seviyorsun? Et.
제육볶음 seviyorum.
Et.
Et.
Et seviyorsun.
Ilan balık seviyorum.
Balık seviyorsun.
Balık seviyorsun.
Evet.
어?
O ne?
조개.
Aa, yengeç.
Yengeç seviyorsun.
Yengeç seviyorum.
Yengeç seviyorum.
<laughs> Yengeç. Et seviyorsun, balık seviyorsun, yengeç seviyorsun.
Et seviyorum.
Bu yerim.
Yiyorum.
Bu tavuk değil mi?
섞여 있다 자기야.
Tavuk değil mi? Bu ne?
이게 타북이고 이건 만두야.
Aa, yumurta. Küçücük. <laughs> Küçük yumurta.
Küçük yumurta.
Ah, niye şimdiden doydum ben? 이게 되게 편해. <laughs> 엄청 그 결제가 다 된 거죠, 그쵸? 그쵸? 그냥 나가면 되죠? 영수증 혹시 몰라서 받을까요? 음식이 너무 맛있었어요. <laughs> 네. 감사합니다.
잘 먹었습니다.
잘 먹었습니다. Yemeğimiz bitti. Şimdi seramik yapmaya gidiyoruz.
짜잔. 아, 뒤로 돌아보세요. 나도 해줄 거야?
Hı.
아니, 내 건 내가 알아서.
Seramik yapmaya geldik şimdi.
여기도 있네.
Evet. <laughs>
Merhaba.
서울
서울로 가면 이사해야 되니까. 그것도.
또 그림을 그리시고 한 분당 두 개씩 부어드릴게요.
아, 두 개씩.
두 개씩. 자, 붙여주세요. 위에 30cm에서 아래로 빵. 자, 이렇게 붙이시고 난 다음에, 자, 그 다음에는 손 납을 이용해서 얘를 왜 밀리네?
아, 물을 좀 많이 냈나 본데 지금?
물을 아주 두 번 하네요. 아니에요. 하게 단단하게 아래로 붙여주세요.
뭐야, 아끼시는 거야?
아래로 단단하게 붙여주세요.
Evet, şimdi beraber seramik öğrenmeye geldik. Ben zaten Kapadokya'da yaşadığım için önceden beri biliyorsunuz Avanos'ta bu seramik çok popüler. <laughs> O yüzden seramik çok popüler. <laughs> O yüzden ben biraz biliyorum yapmayı ama ilk yön pek bilmiyor. 잘할 수 있을까?
Evet.
<laughs> Bakalım.
가시죠.
네, 양손 물 묻히시고, 자, 손 위치.
Çoktan 3 tane yaptım. Deniz de böyle kendi çapında deniyor bir şeyler. Göstereyim. Böyle görünüyor. Pembe. Çiçekli böcekli falan kalpli. Masmavi.
아, 파나코타 아니에요?
<laughs> Panakota mıydı neydi şu an ismini hatırlayamadım. Ondan aldık. Şimdi keki yeme merasimi. Çat. Uçak.
안 나가.
Çok güzel. Çeri çeri. Şu an bundan 10 tane sipariş edebilirim, aşırı iyi tadı. O kadar yumuşak ki keki. 맛있어. 이거 너무 맛있어.
응.
먹어.
네, 잘한다.
예.
아, 자기가 미안한데 내가 옆 <laughs> 얘기하지 마.
잘했네, 여기. 응.
단 거 안 좋아해. 너랑 입맛 좀 달라.
Ya bu benim işime yarar. Neden? Çünkü ben tatlı sevmiyorum diyor. Tatlı hiç sevmiyor. Ben de hepsini yerim. <laughs> Aklım şu an Türkçesi gelmiyor ama sushi falan satılıyor burada ama ben onu pek yiyemediğim için böyle tavuklu bir şey sipariş ettik. Tavukla işte yine burada şey var. Adını getiremedim yine. Deniz mahsulü ürünleri var tavukla. Ben tavuğu yiyebildiğim için bir de böyle balık var. En çok yiyebildiğim. Pek o tarz şeyleri, pek böyle sushi tarz şeyleri yiyemiyorum. Böyle yiyoruz. O zaman afiyet olsun. Yemeğimizi de burada yedik. Bu yol çok güzel böyle baksanıza. Işıl ışıl.
ışıl ışıl.
Pançak pançak İran'ın var ya. Işıl ışıl.
Işıl ışıl.
Marketler, restoranlar, kafeler ve burada böyle deniz var. Akşam olduğu için şu an çok güzel görünüyor ortam. Çok böyle nostaljik görünmüyor mu? Otel de hemen şurada ileride. Burası yine böyle sushi restoranı. Dediğim gibi burada çok fazla, burası böyle deniz kenarı, deniz şehri olduğundan dolayı böyle balıkçılar, sushiciler. Hep bakın burası da hep yine balıkçı. Balık satılıyor, sushi satılıyor. Böyle karides filan. Hava şu an çok güzel. Sabah bayağı sıcaktı da. Şimdi güzel. Biraz yürüyüş yapacağız. Geldik.
Geldik.
<laughs> Aldık. Burada gördüğünüz bu yol var ya, deniz kenarı böyle.
Babam.
Deniz kenarı boyunca buna bineceğiz biz. Tabii bir iki dakika geç kaldık ama umarım çok geç kalmış sayılmayız. Şimdi binmeye gidiyoruz.
Geliyor.
Ben geçen trenle buradan geçerken demiştim, aa keşke bunu binsek diye. Yine manifestledik, gerçek oldu. <laughs> Şirket burayı ayarlamış binmemiz için. Ama sadece hava biraz sıcak ve nemli. Sıcak değil mi? Sıcak sıcak sıcak. Şimdi bindik böyle. Evet, ön taraftan gitmeye başlıyorlar. Pıtı pıtı biz de gideceğiz.
Eğlenceli miydi aşkım? Eğlendik, evet. Güzeldi. Hem böyle çok yorucu olmadı hem çok uzun olmadı. Tam tadında böyle çok güzel oldu bence.
Eğlenceli.
Eğlenceli, evet. İniyoruz şimdi.
조심스러워.
Sabah kahvaltısı etmediğimiz için teşekkür ediyorum. <laughs> Şimdi yemeğe gideceğiz. Yemek. Aşkım moca. Bak bak şapkasını unutuyor ya. Aşkım. Bu ne bak ya. Kız arkadaşı olması ne yapacaksın sen? Yoşin olsun peki.
놓치면 없으면 큰일 날 뻔했네.
<laughs>
놓고 할 뻔했네.
Ne yesek acaba? Ne yesek, ne yesek? 뭐 먹을까요?
브런치?
Ben şöyle bir araştırayım. Şöyle bir güzel bir yerler varsa ona güzel bir kahvaltı ısmarlayayım.
한번 찾아봐.
Beni buraya kadar getirdi bu sabah. Ona güzel bir kahvaltı ısmarlayayım bakalım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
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 Arkadaşlar daha yeni geldiğimiz kafeye bir bakın. Görüyor musunuz yukarıya? Tamamen burası Türk kafesi olarak yapmışlar burayı. Böyle Türk kahveleri falan satılıyor. Dizayn içerisi hep Türkiye. Böyle görüyorsunuz. Türk kahvesi, fincanlar, cezveler falan bayağı böyle çok güzel yapmışlar. Şimdi üst kata bakıyoruz beraber. Wow. Bakar mısınız? Hepsi Türk stili. Çok güzel dizayn etmişler. Halılar falan. Şuradaki halı aynı Türk halısı. Gerçekten Koreliler bizi çok seviyor. Buna emin oluyorum yani. Hiç yani böyle hani Türkiye'de de var Kore kafe. Türkiye'de de var Kore kafesi falan ama bu sıralar Türkiye ile ilgili böyle konsept yapan yerler çok böyle artmaya başladı. O yüzden mutlu oldum. <laughs> Şimdi böyle fotoğraf çekildik yine. Çok tatlı ya. 나이튼 이거. 이거랑 그 다음에 자기 하나? 이거 너무 귀여워. <laughs> Bu çok tatlı.
모래 들어갔다?
Ay. Deminden beri böyle komikli videolar çekiyoruz <laughs> Instagram'a koymak için. O yüzden şimdi böyle <laughs> düşmekten dolayı böyle üstü hep <laughs> toz oldu. Toz değil de ne denir ona? Kum oldu. Üstü hep kum oldu böyle canım benim. <laughs> Şimdi de denize gireceğiz. Biraz eğer çok derin değilse. Ama direkt ay. <laughs> Balığım benim ya. Nasıl güzel yüzüyor. Helal olsun.
하니까 모래가 들어가.
<laughs> 모래 맞았어?
어, 모래 맞아.
Deniz çok güzel.
Çok güzel.
깨끗하고 파래.
Mavi mavi
Mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. <laughs>
gözler mavi.
Ay şu an var ya, yemin ederim denizin içinde böyle kaybolasım var ama çok derin. Korkutucu bir tık. <laughs>
Mavi mavi
Ya. 아니, 아니, 준비돼야지. 준비돼야지. 준비돼야지.
더 들어가야 돼. 물.
자, 야, 천천히. 하나, 둘, 셋.
엄마. 아, 엄청 세게. 아, 다시, 다시
바다 뭐예요?
네.
지금 해양경찰청. Evet güzel insanlar, son rotamızın olduğu yere geldik şimdi. Böyle pazar var burada. Görüyorsunuz Kore pazarını. Buyurunuz. Yemek yiyecek yerler var. Vlog'u. O 이거 뭐야? 귀여워. <laughs> Çok sevimli yapmışlar ya. Baksanıza şunlara. Çok tatlı. İnsanlar buraya sıraya girmiş. Bilmiyorum ne satıyorlar ama sıra var. Burada da böyle yemekler bir sürü.
Bizim date'ler bitmiyordu çünkü çok tatlı böyle bir hediye dükkanına geldik. Aşırı sevimli her şey. <laughs> Ya bu ne ya? Çok sevimli ya. 그거 고양이 키링 어딨어? Bana bunu alacakmış, ben kedi seviyorum diye. Baksana bu ne ya? Çok tatlı kedi bu. Bu çok tatlı bir kedi. Küçük. Küçük kedi.
Çok küçük.
Evet, küçük kedi severim ben. Burada da böyle keyringler satılıyor. Baksanıza çok güzel hepsi. Bu da böyle şey, ne denir, bileklik. 헐, 이것도 귀여워. Köpek. Küçük köpekler falan filan bilmem. 뭐야? Aa, müzik kutusu.
어,
Müzik kutusunu severim ben. <laughs> Bu ne ya? Çok tatlı. Hepsi çok minnoş.
çok küçük.
Evet, hepsi çok küçük. <gasps> 너무 많다 자기야. 브러쉬 아니야 이거?
아, 그러네.
이거 브러쉬지? Tarak. Tarak.
손거울인데?
Aa, ayna. Ayna aşkım.
약간 더 뭐.
Ayna. Çok pardon canlarım. 뭐예요? 아, 이것도 çok tatlı şeyler var.
아, 셔터를 누를 때마다 그림이
Günaydın. Evet, artık trene binmeye geldim. Şu an koca trende <laughs> sadece ben varım. Yerime oturuyorum. Cam kenarı biraz denizi izleyelim dedim. Harbiden şu an niye benden başka kimse yok burada? Şimdilik buradan ayrılıyorum. Çünkü denizde gemiye gitti. Bir 9 gün boyunca gemide olacak. Ben de Seul'de işlerimi halledeceğim. Ondan sonra tekrardan buraya gelme durumum var. 5-6 gündür buradaydım. Güzel geçti, eğlenceli geçti. Çanakkale'den sonra böyle deniz tatili falan biraz zor sanıyordum ama işte benimki burada olunca deniz kenarında benim için de tekrardan böyle bir tatlı bir tatil gibi bir şey oldu. Hem bir yandan çekim oldu, işler yapıldı falan beraber. Hepsi bir aradan çıktı. Güzel geçti. Şimdi bir iki saatlik yolum var Seul'e. Ondan sonra da bayağı bir işler güçler çok yoğun olacağım. <laughs> Vlog gerçekten çok uzun zaman sonra çektim telefon durumundan dolayı. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Tekrardan diğer videoda görüşmek üzere ve Seul'e gidene kadar trendeki Kore manzarasını gösteriyor olacağım. Bye bye.
우리 열차는 잠시 후
우리 열차는 잠시 후 정동진역에 도착합니다. 정동진역 내리실 문은 왼쪽입니다.